Selamlar dostlar, hoş geldiniz, hoş gördünüz. Ekranda ne var? Evet, Metamask logosunu ve Twitter adresini görüyorsunuz. Eh, bugün aslında bunun tweetlerini atmıştım. Eh, hemen videolaştırma işini de yapayım dedim. Niye? Çünkü beklenen Metamask işte kendi tokenini çıkaracak, airdrop yapacak falan. Bunları konuştuk. Birkaç ay, birkaç hafta mı? Yok, bir aydan fazla zaman olmuştur. Eh, o aralar hype'tı biliyorsunuz. Rabby Wallet'ta e, bir airdrop yapacak. Metamask da yapacak. MetaMask'ın nasıl yapacağı aşağı yukarı belli oluyor yavaş yavaş. Niye derseniz bugün işte çıkan bu altı saat önce attıkları e, tweet ile birlikte gördüğünüz gibi Metamask ödül sezonu bir başladı diye kocaman puntolarla yazmışlar. E, burada aslında burada bir sürü hepsini anlatıyor falan, nasıl kazanırsınız edersiniz, e, burada ne yapmanız gerekir, bunların hepsini anlatacağım zaten ben size. Ama kendi tweet adreslerinde de gösteriyor burada. otuz milyon dolarlık işte Linea token havuzu olacak falan, oradan ödül dağıtacak. Fakat elbette ki bu ödül sezonu dediği şey, e, bir Metamask airdrop'u için katkı sağlayacak bir unsur bence. Buna niye katılmalısınız? Eğer MetaMask'tan gelecek bir airdrop, e, önemsiyorsanız bence katılmalısınız. Ben katılıyorum. Hatta yapmadığım şeyleri mecbur sırf şimdi anlatacağım ya, geri zekalıca aldıkları kararlar yüzünden yapmak zorunda kaldım. Onları da anlatacağım size. Bu otuz milyon dolarlık Linea havuzundan falan bir para koparır mıyız, bize düşer mi derseniz oralardan çok bir şeyler düşmez. Oralardan hayal kırıklığına uğrarsınız. Yani bu, e, ödülün sezonun bitiminde alacağınız paralar sizi tatmin etmeyebilir. Ama sizi ne tatmin edebilir? Daha sonra elbette Metamask bu sezonları yapıyor. Arada swap yaptırıyor, köprü yaptırıyor, kendi cüzdanını kullandırmaya çalışıyor. Yarın öbür gün bir airdrop yapıcı, yaptığında evet bunun gibi başlattığı programlara hangi cüzdanlar katıldıysa bunlar mutlaka bir, e, airdrop'ta katman, çarpan vesaire olacaktır arkadaşlar. E, Metamask nedir diyen şu an daha ilk defa bu videoya gelen arkadaşlar varsa evet buna siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Şu an sıfırdan da, e, girebilirsiniz. E, nasıl gireceğinizi de şimdi ben size göstereyim. E, fakat göstermeden önce ya öncelikle bir, bir, bir söveyim ya şu MetaMask'a. Ni-, niye söveyim biliyor musunuz dostlar? Hemen hatta bugün ben tweetini atmıştım. E, beş altı saat önce de, e, şöyle bir tweet atmıştım. E, bu program çıktı diye tweet attıklarında sadece iPhone kullanıcıları için, e, Metamask cüzdanında ödüller, e, kısmı açılmış ve bu sezona katılabiliyordu insanlar. Yani sadece iPhone ne demek oç? Ee, yani ben, ben böyle bir mantalite anlamıyorum. Bu, bu bayağı bir geri zekalı bir karar. Bunu C E O'su mu yaptı, neyi yapıyorsa yani E, hani MetaMask dediğin şey bu cüzdan. Hani P C'de kullanıldığı için aslında cüzdan haline geldin, sen tutunabildin. Sen Apple iPhone kullanıcısının kaç tanesini gördün de yavşak senin projende ya da senin cüzdanını kullandılar da sen belirleyici bir cüzdan haline geldin. Geri zekalı kriptoyu zaten, e, yani büyük ihtimalle çoğu insan P C'den kullanıyor. Elbette mobilde de müşterisi var, kullananı var, osu var, busu var da canım kardeşim, canım MetaMask'ım, sen ilk önce P C'ye çıkmış bir, e, cüzdansın. Dolayısıyla ilk çıktığın yeri unutup gidip iPhone kullanıcına, kullanıcılarına orasını burasını yalamak yerine bir şey yapıyorsan canım kardeşim, çıktığın zaman her yerde ol. iPhone'da da ol, Android'de de ol, P C'de de ol. Yani bu reward, reward sezonu dediği sezon için söylüyorum bu arada. Bu cüzdan her yerde elbette var. Fakat bu puanları toplamak için arkadaşlar, evet, bir, e, telefon üzerinden işlem yapmak zorunda bırakıyor sizi. Şimdilik. Umarım ileride, e, P C'deki MetaMask sürümünün üzerinden de bu işlemleri yapabiliyor oluruz. E, yaptırmazlarsa dünyanın en gerizekalıcı işidir bence. Bu sövgü, sövgü, e, durumunu bir anlatayım. Buna çok gündüz gördüğümde sinirlenmiştim. Bir de sadece önce iPhone'du. Neyse ki Android kısmını da düzeltmişler. Oraya da bir, e, güncelleme vesaire mi yaptılar, ne yaptılar? Çünkü bir, birçok insan sadece, e, iPhone'dan girebildiğini söylüyordu. Elindeki cüzdan, Android'deki cüzdanda çalışmadığını söylüyordu falan filan. Neyse şimdi düzelmiş. E, Android'de de var ama yine nerede yok? Evet, yine P C'de yok. Bu işlemleri maalesef şu, e, ağzını burnunu anasını bacısına sövdüğümünün şu geri zekalı cüzdanını, şu P C'de kullandığım şu cüzdan üzerinden ben işlem yaparak, e, evet bu ödül sezonuna katılamıyorum, puan toplayamıyorum. Senin ben ta neyse, sakin oluyoruz. Neyse, bu videoda çok küfür etmiyoruz. Şimdi gelelim. Evet, burada tweet atmışlardı. Peki buna nasıl katılacağız? Öncelikle katılmadan önce işte MetaMask'ın kendi sitesi burası arkadaşlar. Hani ilk defa izleyen arkadaşlar da bu bir cüzdandır. Kriptoda al gülüm ver gülüm yapmak için, swap yapmak için, para göndermek için, testnetlere katılmak için katıldığımız cüzdanlardan biridir. E gördüğünüz gibi her aslında tarayıcıda var. E, elbette mobilde de var. E, Android, iOS. Bir de MetaMask app var. Bunu da birazdan göstereceğim. E, Android'i yapamayan arkadaşlar buradan da yükleme yapabilirler. Bir de şöyle bir web sürümü de getirmişlerdi. Hani, e, web tarayıcısı üzerinden de hesabınızı kontrol edebiliyordunuz. Her neyse şimdi e, bu, e, burada ben neyi göstereceğim size arkadaşlar? Hemen şöyle bu hani başta sövdüğüm küfrü niye ediyorum? Aslında içimden ettiğim ama size söylemediğim. E, Chrome ma-, mağazasında MetaMask'ın kullanıcı sayısına bakıyorsunuz. İşte on dört, e, Milyonlar falan filan ki hani bu sadece Chrome mağazası. Hani şuradan e, nerede bu şeyleri, işte Firefox'ta var, Brave'de var, Opera'da var, Edge'de var falan filan. E, P C'de bu kadar çok kullanıcım var. Ha, Play Store'a geliyorum. Bakın Play Store'da da şöyle bir yukarı çıkayım. Play Store'a geliyorum. Ha, burada da on milyon üstü indirme diyor. Yani on milyon plus demiş ama ne kadar gerçekçi. Zaten elli milyon olsa herhalde elli yazardı. on beş olsa on beş yazardı falan filan. Ee, bu arada buraya da hazır gelmişken e, Google Play yani Android'den MetaMask cüzdanı indir-, indiren arkadaşlar mutlaka şunu kontrol edin arkadaşlar. Oraya da geleyim. Ee, en son güncellemesini yirmi beş Ekim'de yapmışlar. Uygulama hakkında kısmına tıkladığınızda ki telefondan tabii ki o, orada öyle bir yer var. Bakın burada yedi elli yedi bir sürümü. Ee, bu ödüller kısmının çalıştığı sürüm bu arkadaşlar. Sizde eski sürüm varsa güncelleyin. Güncellediğinizde düzelmiyorsa şayet, hala ödüller kısmı çıkmıyorsa ki birazdan nasıl çıktığını göstereceğim. Ee, MetaMask'ınızın e, yedeğini alıp silip tekrar baştan yükleyin. Bazı e, çözüm yöntemlerinde işte bir referans linkinden tıklayıp gidip yüklediğinizde çözüldüğünü söyledi. Hatta bizim Serdar arkadaşımız söylemişti bunu. E, bir referans linkinden tıklayıp gidip yükleyebilirsiniz. Ama ben şu an hiçbir şey yapmadan telefonuma yükledim. <clears throat> Bu sürümü yükledim ve e, ödüller sekmesi bende açıldı Android'de. Zaten Apple tarafında bir sıkıntı yok. P C'de zaten yok. O yüzden çok da göstermeye gerek yok. Hani Apple kullanıcıları da zaten App Store'dan MetaMask'ı indirebilir. Şimdi bu ödül programı nedir? Gelelim şurada zaten detaylı anlatmışlar. Ben de sizden önce okudum. Ee, haydi oğlum çık yukarı be. Böyle bir sayfa yapmışlar. Türkçe'de yapmışlar da bu fontu nasıl seçmişler Allah belanızı vermesin neyse. Burada diyor işte otuz milyon dolar, do, e, dolar değerinde Linea token kazanacakmışız bu sezonda. E, tabii ki bunu bayağı insana dağıtacakları için, bayağı da insan katılacağı için hani buradan elli yüz dolar falan bize kalır mı? Hiçbir fikrim yok. O yüzden e, benim aslında yükseldiğim şey şuradaki e, Linea tokenleri falan değil. Elbette ki MetaMask'ın kendi yapacağı airdrop'ta e, yer alabilmek için ya da yer aldığımda bu programa katıldığım için de e, çarpan olarak daha fazla token kazanabilmek için e, arkadaşlar yapıyorum. Ne oldu lan, benim ekran dondu. Allah Allah. Aa bir dakika. Niye dondun? Oğlum hakikaten yani say-, sayfan bile ekran donduruyor ya. Ne gerizekalı. Bir saniye arkadaşlar. <laughs> Durdurayım geleyim ya. Kısa video yapacaktık sözde. Amk. Evet, kendine geldi. Neyse ki kendine geldi. Ee, şimdi burada zaten dediğim gibi anlatıyor da anlatıyor. Özellikler neredeydin? Ha bak sayfa da değişti ya. Allah Allah. Allah Allah. Gel geri. Oh, yordun beni. Yordun beni MetaMask. Neyse ya, siktir edin ödüller <laughs> kısmını diyecektim. Neyse geldi. Burada otuz milyon dolar değerinde işte Linea falan. Aa, buraya gelince ekran dondu. Donuyor. Vallahi donuyor. Ne biçim logo, ne biçim şey kullandıysanız. Neyse.
Evet arkadaşlar, ekran oynaşıyor, oynaşıyor, oynaşıyor. Ben en iyisi hiç bu, bakın hiçbir şey yapmıyorum. Kendi kendine aşağıya gidiyor falan. Ee, ama bu sayfayı koyarım burada işte. Oğlum bir dur ekran. Ee, buradan <laughs> dur, durmuyordu. <laughs> Allah Allah, Allah Allah. Ya, ya Rabbim sen sabır ver. Burada nasıl e, alabilirsiniz ödüller falan diye. Ya sikeyim senin yapacağın sitenin de anasını bacısını. Ben size en iyisi dostlar şöyle e, hızlıca şuradan aldığım ekran görüntülerinden şu mobil versiyonda nasıl yapacaksınız onu göstereyim. Çünkü telefonu tabii ki P C'ye şu an yansıtamadığım için ben telefonda yaparken ekran görüntüleri aldım. E, puan nedir, puanlama nedir, nasıl daha fazla puan kazanırsınız? E, bu arkadaşlar MetaMask'ı telefonunuza kurduğunuzda şu şurada normalde ödüller diye bir sekme yoktu. Ee, sanırım bu ödüller sekmesi geldi. Çünkü ben telefonda zaten MetaMask kullanmıyordum. Açıkçası sadece bu, bu projeye, yani bu sezona katılmak için e, girdim. Bakın e, doksan günden başlamıştı. seksen altı gün diyor. Siz yarın iz-, baktığınızda seksen beş kalmış olur. Büyük ihtimalle o kadar uzun sürecek bir program aslında. üç ay sürecek. Aceleniz çok yok. Yani hani son bir haftada da girip e, swap yapar, yaparak şuradaki puanınızı inanılmaz seviyelere getirebilirsiniz. Eğer e, çok bir aceleniz yoksa bundan iki ay sonra da yapabilirsiniz. Ama tabii ki baştan girmek her zaman daha iyi. Yarın öbür gün götü başı oynuyor sonra projelerin yok baştan gelmedin, yok şöyle olmadı falan filan diyebilirler. Şimdi açtınız cüzdanı, ödüller kısmına tıkladınız arkadaşlar. Benim görüyorsunuz ben ekran görüntüsü aldığımda beş yüz puanım var. Ee, iki yüz elli puan ilk, e, buraya girdiğiniz için zaten bu ödüller sekmesine katıldığınız için, kampanyaya katıldığınız için veriyor, üye olduğunuz için veriyor. iki yüz elli puan da referans kodu yazarsanız veriyor. Zaten size cü-, bu ödüller sekmesine girdiğinizde soruyor. Bir referans kodu girmek istiyor musun? Orayı kesinlikle boş geçmeyin. Ben videonun altına referans kodunu yazarım. E, direkt oradan kopyalayıp yapabilirsiniz. Ha beni sevmiyorsunuzdur. E, gidin Twitter'dan başkasınınkini alın falan filan ya da arkadaşınızın vardır oradan alın ama mutlaka referans kodu girin. iki yüz elli puan az bir puan değil. E, o yüzden <laughs> mutlaka yani arkadaşlar, e, buraya girerken o referans kodunu girin. Ben o ekran görüntüsünü alamadım. E, buraya giriş yapmadan önce sordu. Ben de referans kodu girerek beş yüz puanla başlamış oldum. Şimdi bu ana ekranı burada gördüğünüz gibi şöyle bir şey yapmışlar. Mobilden swap yapınca bir, e, bir buçuk kat daha fazla puan veriyor. İşte Linea hatta buraya sığmamış. Linea'da bir swap işlemi yaparsanız, Linea ağında bir swap işlemi yaparsanız iki x puan veriyor. Yani normalde bir puan alacakken, e, iki puan birden alıyorsunuz. Onların da ekran görüntüsünü aldım. Şimdi buraları ben size anlatayım. Burada bir sekiz yüz dolar, e, swap yap on puan için falan demiş ama galiba çeviride bir hata var. Çünkü, e, aslında yaptığınız her bir dolarlık işlem bir puan arkadaşlar. Yani sekiz yüz dolarlık burada bir işlem yaparsanız sekiz yüz puan kazanıyorsunuz. E, doğal olarak bence burada bir hatalı bir çeviri var. E, kendi açıkçası bu sayfayı burada yazıyor. Türkçeyi kendi çevirdi. Ama, e, benim testlerimde bir dolara bir puan veriyordu.
E, vadeli işlemler getirmişler. Yani o nedir? İşte beş x, on x açtığınız işlemler. E, o işlemlere ben olsam, ya ben burada şahsen yapmayacağım zaten, vadeli işlem e, kasmayacağım. Ama belki bir iki tane sırf hani işlem gözüksün diye yapabilirim, yani yalan olmasın ama e, burayı ben vadeli için kullanmam. Mobilden e, bununla hayatta uğraşılmaz. Arkadaşınıza önerdiğinizde arkadaşınız üzerinden puan kazanabiliyorsunuz. Tabii ki arkadaşınız da buraya girdiği için puan kazanıyor. iki yüz elli puan alıyor. Bu sadakat bonusu da önemli. Onu da birazdan anlatacağım. Şimdi ikinci görsele geçelim. <clears throat> Şimdi ikinci görsele geçtiğinizde arkadaşlar bakın token swap yap, e, swap yaparak para kazan, ya şey para diyorum, puan kazan, e, kısmı var. Burada da hangi ağları desteklediğini gösteriyor. Bu ağlarda swap işlemi yapmanız lazım. E, şuradan zaten tıklayıp swap işlemine başlatabiliyorsunuz biliyorsunuz. Hani mobilde e, ağlar arası da köprüleme yaparak da puan alabiliyorsunuz ya da sadece swap, yani işte Ethereum'dan dolara, e, Linea ağında para çevirerek de puan kasabiliyorsunuz. Onu göstermek için bu ekran görüntüsünü almıştım. Heh, gelelim şu sadakat bonusu kısmına. Bu sadakat bonusu arkadaşlar bizim aslında yıllardır MetaMask cüzdanını kullanmamıza verdiği bir ödül gibi düşünebilirsiniz. Yani çok eski bir MetaMask cüzdanınız varsa ve orada MetaMask üzerinden swap işlemleri yaptıysanız, MetaMask üzerinden köprüleme işlemi yaptıysanız, e, o cüzdanınızı da buraya bağlarsanız, e, işte her bin iki yüz elli dolara iki yüz elli puan veriyorum demiş. Ve, e, açıkçası bir limit görmedim. Burada hesap ekleyerek ben mesela, yani ben buraya orijinal hesabımı, yani, e, uzun zamandır kullandığım cüzdanımı eklemedim. Telefonuma güvenmediğim için arkadaşlar. E, daha doksan gün süresi var diye, belki P C'ye de bu özelliği getirirler diye ben şimdilik buraya, e, daha dandik cüzdanlarımı hepsini bir araya toplayıp ekledim. E, siz de öyle yapabilirsiniz. Şuradan hesap ekleye bastığınızda, e, istediğiniz kadar size e, MetaMask cüzdanı ekletiyor arkadaşlar. Elinizde tabi anahtar kelimeleri varsa ya da özel anahtarı varsa gelip buraya her birini ekleyip her birinden ayrı ayrı puanlar alabiliyorsunuz ki burada da yazmışlar. Tabi toplam elli bin puan, e, ama her uygun hesap, yani elli bin puan, e, alabilirsiniz her hesaptan demek istemiş. Ama dediğim gibi ben bağlamadım. O yüzden benim şu an yukarıda gördüğünüz beş yüz puan var. E, çünkü bu cüzdanlarda bir işlem yapmamıştım. O yüzden bana bir sadakat puanı vermedi. Ha, siz bir telefonunuza güveniyorsunuzdur falandır. E, elinizde eski uzun zamandır kullandığınız MetaMask'ınız vardır. E, şuradan hesap ekleden buraya hesabınızı eklerseniz ya da direkt zaten buraya, e, mobildeki, e, kurduğunuz bu MetaMask'a Direkt o hesabınızla giriş yaparsanız zaten puanınızı alırsınız. Ben açıkçası yeni bir hesap kurup e, telefondan açtım ve ondan sonra diğer hesapları buraya ekledim. Artık nasıl kurmak isterseniz o sizin tercihiniz dostlar. Yani bu sadakat bonusu kısmını kaçırmayın. Elinizde kaç tane MetaMask varsa, uzun zamandır kullandığın yirmi tane MetaMask cüzdanın vardır. Üzerlerinde işlem yaptığını düşünüyorsan hepsini buraya tek tek ekleyebilirsin. Ona göre de her birinden puan alacaksın. Tabii ki bu puanlar çok önemli dostlar. O yüzden bunu uzun uzun anlatıyorum. Kaçırma buradaki puanları da. Şimdi gelelim. Evet, bu puanlar neye yarayacak? Arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz gibi beş yüz puan ve e, yarıya kadar dolmuş bir buton görüyorsunuz. Bir beş yüz daha alırsam e, birinci seviyeye atlıyorum. Yani ikinci seviyeye geçiyorum. Evet, zaten e, demişler ki e, bu otuz milyonluk e, Linea havuzundan e, bir pay almak istiyorsan minimum iki seviye olman lazım kardeşim demişler. Bunların her birinin altında e, açıklamaları da var. Daha devam eden açıklamalar da var. Siz zaten uygulamaya girdiğinizde görürsünüz. Kiminde yüzde elli fazla puan veriyor, kiminde airdrop miktarınız artıyor. Yani seviye arttıkça tabii ki kazanacağınız Linea token ve işte o milyon dolarlardan alacağınız para artacaktır. Ee, ileride de MetaMask'ın kendi airdrop'unda da tabii ki buradaki seviye de önemli olacaktır. Nerede bitirdiğiniz. Ee, ben açıkçası e, herhalde bir beşinci seviyeye falan gel- gelebileceğimi düşünüyorum e, finalde. E, çünkü neden diyeceksiniz, birazdan onu da anlatacağım. E, çok zor değil puan kasmak. E, şu an ben o yüzden daha bu cüzdanın ekran görüntülerini aldığımda seviye birdeydim. E, sadece beş yüz puanım vardı. Ama bir beş yüz puan daha aldığımda zaten seviye ikiye geçeceğim. O yüzden e, işin bu kısmını özellikle burada bir hesaplama yaparak seviyenizi ona göre ayarlayın derim. Şimdi gelelim, evet, nasıl para şey puan kazanacaksınız. Şimdi ben örnek bir köprü işlemi yaptım. Hem ona baktım hem de bir de Linea ağında işlem yaptım, ona baktım. Şimdi Ethereum e, Arbitrum ağında, bu gördüğünüz gibi şu logodan Arbitrum ağından dört dolarlık işte Linea ağına dört dolar attım. Gördüğünüz gibi normalde tabii ki e, masa üstündeki cüzdanda böyle bir puan falan simgesi yok. E, yani şu kısım hiç yok. Mobilde böyle bir şimdilik böyle bir puan simgesi gelmiş. İnşallah MetaMask'cığım doksan gün bitmeden bunun aynı versiyonunu masa üstüne de becerirsin ki biz bu işlemleri masa üstünden daha rahat yaparız. Telefon uygulaman zaten bok gibi, hem kasıyor hem de e, şuradan ağ seçmek bile inanılmaz aptalca bir yöntem. Oraya tıkla, oradan ona tıkla falan, çok leş bir cüzdanım var her zamanki gibi. E, geri zekalı olmayı başarıyorsun. Her neyse, gördüğünüz gibi dört dolarlık bir işlem yaptığımda dört puan veriyor. Bir köprüleme işlemi yaptığımda. Köprüleme dışında Arbitrum ağında bir swap da yapmış olsaydım yine dört puan verecekti. Yani Ethereum'u U S D C, U S D T'ye Arbitrum ağında çevirseydim yine bir dört puan verecekti. Fakat burada güzel olan taraf tabii ki bunlar ne yapıyorlar? Kendi ağlarını beslemek için kendi ağlarında işlem dönsün diye. Bu sefer ne yaptım arkadaşlar? Linea ağındaki Ethereum'u işte Linea ağında MetaMask'ın kendi U S D'sine çevirdim.
Normalde üç buçuk dolarlık işlem yapıyorum ve yedi puan veriyor. Gördüğünüz gibi çarpı iki x puan veriyor. Yani hızlı puan kasmak için arkadaşlar diyelim ki ben buradan beş yüz dolarlık bir swap yapsaydım şayet, e, çarpı iki puan derseniz, çarpı iki x derseniz bin puan alıyorum. E ben bunu zaten, e, işte elli kere yapsam elli bin puan alıyorum. Zaten şuraya geri döneyim. Heh, elli bin puan alsam dördüncü seviyedeyim, seviyeye geliyorum. beşinci seviyeye gelmek için de yüz bin puan istiyor. Dolayısıyla, e, çok çok zor değil. Bir beş yüz doları sürekli döndürerek arkadaşlar, ki gördüğünüz gibi aradaki, e, Linea ağının fee'si de düşüktür zaten. Gördüğünüz çok çok ufak bir, e, meblağ alıyor. İşte altmış sekiz sentiniz altmış beşe düşüyor falan. Dolayısıyla parayı döndüre döndüre maksimum buradan hani beş yüz doları finalde eriteceğiniz yer dört yüz dolara falan düşürürsünüz. Ama ta yüz bin puana falan, yani, e, şuraya gelene kadar, e, maksimum beş yüz dolarınızdan gidecek para hani yüz dolar bile gitmez şahs-, şahsen Linea ağında sadece işlem yaparsanız. Bence en mantıklı yöntem bu iki x puanı almak ve ben bu işlemleri yaptığımda direkt evet bu puanlar hemen, e, MetaMask'taki şurayı da tekrar göstereyim. Heh, şu puanlar sekmesindeki sayım hemen arttı. Swap işlemleri biter bitmez puanlarım arttı arkadaşlar. Onu da test etmiş oldum. Aldığım ekran görüntüleri bu kadar mı? Evet, başka yok. Bunları almışım arkadaşlar. Şu gerizekalı MetaMask sayfası hala aşağı kayıyor musun? Durdun mu? Aa, aa durdun mu sen? Aa, sağ ol canım. Neyse, şurada arkadaşlar bu sayfayı ben aşağıya koyarım. Ödül programı nedir falan filan hepsinin arkadaşlar burada, e, sorularını da cevaplamışlar tek tek. O yüzden ben bu, e, açıklamayı da koyarım aşağıya. Bakarsınız. E, bu programa katılmak isteyen arkadaşlar dediğim gibi, e, yani MetaMask'ın bir airdrop'unu, e, bekleyen arkadaşlara bu programı atlamamalarını öneririm. E, güzel bir çarpan olabilir ki bu sezon bir demiş. Büyük ihtimalle bunlar da aynı Soneium gibi sezon iki, sezon üç, sezon beş diye böyle yolarak bizi devam edecekler yollarına. Vallahi ben MetaMask'ı kriptoya ilk girdiğimden beri kullandığım için, e, bir airdrop yaparsa da, e, güzel bir para bırakabileceğini düşündüğüm için, e, evet telefonuma da uygulamasını kurdum. Evet, oradan işlem de yapacağım. E, ama bu benim tercihim. Sen kendi paranı nasıl değerlendireceğini, e, nasıl bir işlem yapmak istediğini artık bu kadar detaylı anlattıktan sonra kararını verirsin. Ha, yeni kullanıcıysan evet buradan da girebilirsin. Niye dersen çünkü sezon bir diyor arkadaşlar. Yarın öbür gün bir airdrop yaparken, e, bir MetaMask sıfır bir şu an açtığın bir MetaMask'la da katılırsan büyük ihtimalle bu, e, MetaMask'ın kendi airdrop'undan da faydalanacaksındır. Ha tabii bizim gibi eski kullanıcılar büyük ihtimalle şu an sen girdiğin için senden fazla alacağımız, e, aşikar, yani bellidir. Tabii öyle dağıtmaya da bilirler bu arada, hiç belli olmuyor bu airdrop işleri, hiç de belli olmaz ama ha, mantıken evet ben sekiz senedir MetaMask'ı kullanıyorsam ve orada işlem yapıyorsam bir airdrop olduğunda şu an sen katılıyorsan senden fazla alırım. Ama sen de bu programa katılırsan büyük ihtimalle bir airdrop'a hak kazanırsın. Ee, işte otuz milyon dolardan da kaç para sana kalırsa onu da alır götürürsün eğer çok işlem yaparsan falan.
Bunları değerlendirin dostlar. Bu tarz hani sonuçta bu MetaMask'tır, işte Linea'dır, bu tarz projeler işte ya da başka büyük projeler hani ayda yılda falan bir gelen projeler. Bunların çünkü e, gelirleri çok farklı, işte bir, bir sürü yıllardır bu adamlar bu MetaMask cüzdanı üzerinden bir sürü fee'ler kazanıyorlar. Dolayısıyla kendi tokenleri çıktığında illaki bunları yüksekten e, sürerler ya da yukarı taşırlar, çok düşürmezler. Bir değeri olur, bir para eder diye düşünüyoruz. Bunlar tabii yani kendi aklımda şu an size anlattığım hikayeler. Hiç böyle de olmak zorunda değil, olmaya da bilir. Ama olması gereken e, böyledir genelde, ama olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ben güvendiğim için şahsen telefonuma da dediğim gibi yükledim uygulamayı ve kullanacağım. E, MetaMask airdrop'unu kovalamaya devam edeceğim. Yani sezon ikisi olur, bir şey olur falan, yine bir videosunu yaparım. Ee, yine size detaylı anlatırım. Ee, burada da bugün hani bayağı uzun uzun anlattım <laughs> dostlar. Ee, umarım abone olarak izlersiniz, bir beğeni atarsınız. İşinize yaradıysa, bilmediğiniz bir şey öğrendiyseniz bir teşekkür edersiniz falan filan. Yani olursa olur, olmazsa da kalın sağlıcakla. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.